Resmi futbol müsabakalarında direkt ve endirekt ön adıyla anılan vuruş hangisidir? A. Başlama vuruşu. B. Köşe vuruşu. C. Serbest vuruş. D. Kale vuruşu.
40 yaşındayım. Hayatımda futbolla bir saniyem geçmedi. Bu sebeple seyirciye sormak istiyorum.
<laughs> Peki. Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Resmi futbol müsabakalarında direkt ve endirekt ön adıyla anılan vuruş hangisidir? A. Başlama vuruşu. B. Köşe vuruşu. C. Serbest vuruş. D. Kale vuruşu. 10 saniyelik cevaplama süresi başladı. Stüdyodaki seyircilerimizin %65 oranla işaretlediği şık C, en yakın oran 25 oranla B şıkkı.
Yani aslında sorunun içerisinde direkt ve endirekten aynı sonuç çıkıyor ama alakam olmadığından ve süre kısıtlı olduğundan düşünme payım çok düşük. O yüzden seyirciye güveniyorum. C serbest vuruş son kararım.
Beşinci sorumuz 20 bin lira değerinde İsmail ve aynı zamanda sesli bir soru. Önce stüdyomuzdaki sesi dinliyoruz, daha sonra o sesle ilgili soru geliyor.
Nazlı yarim geldim sağ, fistanını toplasa, kemençeler çalınıyor, bize horon oynasa.
Soner Olgun'dan dinlediğiniz türkünün adı nedir? A. Ben giderim Batum'a. B. Kızılcıklar oldu mu? C. Silifke'nin yoğurdu. D. Kesik çayır.
Yarim geldim sağ, fistanını toplasa, kemençeler çalınıyor, bize horon oynasa. Nazlı yarim geldim sağ, fistanını toplasa, kemençeler çalınıyor, bize horon oynasa.
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hemen jokerlerimizi görelim peki bu durumda. Bakalım kimler varmış. Yusuf Burgahan, Hasan Volkan Kara, Özden Aydın.
Özden Aydın hocamızı arayalım.
Öğretmen mi Özden Hanım?
Kendisi ben Sabancı Olgunlaşma'da bu sanatın kursunu verirken aynı sınıfta kurs veriyordu. Kendisi hem öğretmen, matematik öğretmeni hem de Ebru sanatçısı. Karadeniz'de olduğu için bilebileceğini düşünüyorum.
İnşallah. İyi akşamlar Oktay Kaynarca. Ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz sizi. Nasılsınız?
İyi akşamlar Oktay Bey. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, gayet iyiyiz. Evet, İsmail bir soruda takıldı tahmin ettiğiniz üzere.
Evet.
Umarım siz yardımcı olacaksınız ama galiba olacaksınız. Öyle gözüküyor. <laughs>
Umarım, umarım. Biraz heyecanlı benim için de.
Evet. Bu sesli bir soru. Önce stüdyomuzdaki sesi dinleteceğiz size. Daha sonra 30 saniyeliğine soruyla ve İsmail'le sizi baş başa bırakacağım ve ses geliyor.
Nazlı yarim geldim sağ, İstanbul'u toplasa, kemençeler çalınıyor, bize horon oynasa.
Evet.
Hocam, Soner Olgun'dan dinlediğiniz türkünün adı nedir? Ben giderim Batum'a, Kızılcıklar oldu mu? Silifke'nin yoğurdu, kesik çayır.
Şıkları bir daha söyler misin?
Soner Olgun'dan dinlediğiniz türkünün adı nedir? Ben giderim Batum'a, Kızılcıklar oldu mu? Silifke'nin yoğurdu, kesik çayır.
Ben giderim Batum'a.
Emin misiniz?
Çok emin değilim.
Nazlı yarim geldim sağ, İstanbul'u toplasa,
Yani benim de iki şık arasındayım ama burada da kullanmak istemiyorum. Fakat süreli sorular %50 jokerimi kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek devre dışı kalıyor.
A. Ben giderim Batum'a son kararım.
Diğer seçeneklerin arasındaki tek Karadeniz türküsü şarkısı buydu. Batum'da nerede? Karadeniz'de zaten.
Yani çok klişe gelecek ama burası ev gibi değil. Şimdi şöyle, müsaadeniz olursa ben yaklaşık yani 6-5 yıldır pandemiden beri bir odam var ve odamdan hiç çıkmıyorum.
Evet.
Hatta annem bu çocuğu bir okutalım, çarpıldı falan mı diyor. Yani hiç mi insan dışarıya çıkmaz diye. Bir masam var. Onun başından hiç kalkmıyorum. Bütün hayatım orada geçiyor. Ve bana şunu soruyorlar. Yani hiç mi dışarıyı merak etmiyorsun? İnsan bir gezer, piknik yapar, sinemaya gider. Diyorum siz bunları neden yapıyorsunuz? Mutlu oluyoruz diyorlar. Dedim sizin mutlu olmak için uğraştığınız şeyi ben oturduğum yerde alıyorum zaten.
Evet, seçenek seçenektir. Evet.
O yüzden burada oturmakla o masa aynı değil. Çok farklı.
İyi, o masanın başından kaldırıp buraya getirmişiz seni. Bak bu da bir farklılık.
Çünkü bu yarışmanın gerçekten Türkiye'de 7'den 70'e deyimi çok doğru. Çok ayrı bir yeri var. Biz de çocukluk 90'larda yani hani çocukluk bu yarışma başladıktan sonra biliyorsunuz eskiden çok daha böyle düşünceli geçiyordu falan.
Teşekkür ederim.
Hani herkesin dilindeydi. Burası benim bir nevi de çocukluk hayallerimden bir tanesi.
Teşekkür ederim. Hayaline bak ortak olmuşuz. Ne güzel. Evet, 30 bin lira değerindeki 6. soru geliyor İsmail.
Joker de yok.
Jokerlerimiz yok maalesef. Hangi adda hem bir incir hem de bir erik çeşidi vardır? A. Tabacık. B. Kaşıcık. C. Çatacık. D. Bardacık.
İnciri çok severim. Yani birçok hastalığa da şifa ama tabacık, kaşıcık, çatacık, bardacık. Bu deyimlerin hiçbirini duymadım.
Öyle mi?
Evet. Yani şu anda içime, ben buraya para içinde gelmediğim için içimden geçeni söyleyeceğim. C çatacık son kararım çünkü hiç fikrim yok.
Hiçbir fikrim yok. Şansımı denedim diyorsun açıkçası.
İçimden o geldi yani. Zuhurata tabi olduk.
Bardacık diye bir incir duydun mu hiç? Bardacık.
Barda hiç duymadım.
Bardacık.
Zuhurata tabi olacağız. İçimden bu geldi. Bardaktan geldiği için
Bardacık. Hemen zaten gidip baktığında anlayacaksın bardacık inciri ve eriği hangisiymiş. Gördüğünde tanıyacaksın. Aa, buna mı diyorlarmış diyeceksin.
nasibimiz bu kadarmış diyelim.
Evet. Teşekkür ediyorum İsmail.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum bundan sonraki hayatında.
Sağ olun.